Merhaba arkadaşlar, şu anda e, oyundan aldığımız yeni e, oyuncu açtık.
Bu kadar.
Ben şimdi yapacağız. Burada çöp arabası var.
Size taktım.
Çöp arabası e, e, bu çarpınca kırılıyor. Çek plakada. dört yaş üzeri artık. Bu çöp arabasına çarpacağız. Ondan sonra şey var. Zehirli kur- kurbağalarımız var. Burada duvar var. Zehirli kurbağaları çarpacağız. Ondan sonra burada e, şey var. Arabalar var böyle süs. Bu duvara çarpacağız. Ondan sonra burada dinozor ve timsah var. Bunlara en son çarpacağız arkadaşlar. Şimdi çarpacağız. Bakalım hangisine çarpalım ilk önce. Ee, ilk önceki aşama, aşama bu. İlk önce buna çarpacağız ve birleştirince bakalım nasıl bir araba çıkacak. Ben size yakından göstereceğim arabayı. Şimdi bir, iki, üç.
Bunu koyacaksınız şimdi.
Olmadı.
Nasıl yiyeceksin?
Bir, iki, üç. Ne olmuyor? Bir daha yapacağız. He, burası oldu. Bir, iki, üç. He, bu aparatı sokmamız lazım arkadaşlar. Güzel. Bir, iki, üç. Oh, arkadaşlar araba çarptı ve hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar.
Ay ay.
Arabamızı ya yakından göstereceğim. Hiçbir şey olmadı. Böyle. Bakın böyle. Kırmızı boyalı. on dört numaralı. Böyle canlı var. Böyle bir silah var önde arkadaşlar. Ve en sevdiğim seriden çıktı. Ve bu serinin adı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çılgın. Thunder Hollow çılgın yarışı. Bu serinin yarışı. Arkadaşlar. Şimdi ikinci şeyimize geçiyoruz. İş, kurbağaları belki çarpar. Bunlar da bu zehirli kurbağalar da belki çarpmaz, kırılmaz arkadaşlar ama.
Yumurta. Yumurtayı da tanıtacağım. Yumurta çok güzel bu.
Oo, arkadaşlar duvara çarptı.
Çekemedim ama.
Arkadaşlar ezdi, duvara çarptı.
Arkadaşımız öndeydi. Bir daha tekrarlar mısın?
Ar- arkadaşlar arabayı çarptık.
Arkadaşlar.
Böyle bir kırılma yaptı.
Koyun koyun.
Tekrarlar mısın?
Bu koyun koyun.
Tekrar.
Tamam, tekrarlayacağım arkadaşlar.
Deniz Bey, siz oturur musunuz lütfen?
Değil mi?
Çekimimizi engelliyorsunuz.
Elimde bir kurbağa değil.
Bak, gösterir misin kameraya?
Bak.
Uzaktan göster, böyle görünmüyor.
Hayır, uzaktan göster, uzaktan.
Hı.
Bak.
Evet.
Senin bir kurbağa.
Oo.
Senin bir kurbağa. Bak.
Evet. Deniz Ali'nin kurbağa sevdası.
Evet arkadaşlar, çok seviyor kardeşim kurbağaları ya. Bizim şansımızda da böyle bir şey çıktı kardeşim. Böyle bir kardeş çıktı.
<laughs> Yumurtadan mı çıktı?
Biz kurbağa biz biz araba seviyoruz, kurbağa seviyor.
<laughs> Evet, sen araba çok seviyorsun.
Arkadaşlar bir daha tekrarlıyorum, bakın kurbağa. Bakın araba.
Ya, aynı şey oldu ama çok hızlı yapmadım. Çok hızlı olmadığı için araba sapasağlam. Bakın arkadaşlar yine aynı sapasağlam. Çünkü beklenmiyor yani. Çok hızlı yapın.
Şu duvara çarpsın Çağan.
İyi.
Duvara çarpsın.
Şimdi duvara çarpacağız. Şimdi duvar şeyi. Duvar aşamasına geçtim zaten.
Hayır, hayır, bunu, bunu, bunu sattım bunu.
Hayır. Onlar en son değil mi? Sen yanlış anlamışsın sıralamayı. Onlar en son.
Bunu mu?
Bak düşünmüşsün bak. Biz o kadar video için hazırlanıyoruz arkadaşlar. Kardeşim çok sakat. Videoyu bozuyor. Basma. Şimdi arkadaşlar bakalım duvarda kesin kırılacak. Ben biliyorum duvarda kırılacağını. Bakın arkadaşlar kırıldı, duvar çarptı, kırıldı. Arkadaşlar kırıldı. Kırıldı.
Bakayım, bakayım ben.
Neyse bak. Uh. Arkadaşlar bakın böyle araba kırıldı.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Arabayı şimdi yeniden yapıyorum. Çok basit yapılması. Arabanın fiyatını söyleyeyim. Oyundan aldık. Siz baş, belki başka yerde ucuzunu alırsınız. Arkadaşlar iki yüz e, parası. iki yüz.
iki yüz değil anneciğim.
Yok iki yüz lira.
seksen dokuz lira.
Ha seksen dokuz lira arkadaşlar. Ben unuttum. Babamın iki yüzü var ya.
Hmm.
O aklıma geldi.
Ya!
Karne hediyesi.
Evet, bana kart hediyesi.
Bu kurbağaya bakın.
Başka kurbağa göster. Hep aynı kurbağayı gösteriyorsun. Yeşil kurbağayı bırak.
Hep aynı kurbağa mı gösteriyor arkadaşlar şimdi?
Hep yeşil kurbağayı gösteriyor.
Arkadaşlar şimdi süper kurbağalara geldi şimdi. Yumurta da var arkadaşlar sırada. Ben yine aynı sıralama. İlk önce şuradan başlıyorum. D sekiz.
Dinozoru vuruyoruz.
Arkadaşlar araba bir çarptı.
Oo.
Benim elime ver. Güzel araba.
Bak.
Araba benim elime ver.
Gördün mü? Bak böyle. Arkadaşlar içindeki mekanizma şöyle şöyle altına çıkıyor. Yine arkadaşlar Deniz'in eline çarptı bak. Orayı dinozor hıp hızlı geçti çarpıp arkadaşlar. Arabanın hali böyle. Hıp hızlı geçti yani. Hıp hızlı yani boş verdi ama boş vereyim dedi. Ondan sonra bir çıktı karşısına Deniz'in kolu. Çarptı araba böyle oldu Deniz'in koluna çarpınca. Demek ki Deniz'in kolu çok sağlam. Çelik.
Benim koyuma çağırıyor. Yok koy koy.
Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar ben diyorum çekmeyin nerede? O videomuzda böyle e, komik şeyler oluyor bazen. Komik, komik sorunlar oluyor. Bazı şeyleri unutuyoruz bir yerde. Kaybediyoruz videoyu, yeniden başlatıyoruz yarın. Yarın buluyoruz, yeniden başlatıyoruz ya.
Arkadaşlar. Polis. Polis.
Atamadın.
Atamadım, evet, bir daha deneyeceğim. Çünkü elim vardı.
Neden gitmiyor?
Gitmiyor. Ee, ben koyamıyorum. Bir duvar yakında. Duvarı alalım sahneden.
O kırıldı.
Arkadaşlar o yüzden atamıyorum.
Batman arabamız da dayımız İran'dan getirmişti değil mi?
Evet.
Çok güzel bir araba.
İran'da geldi ve İran'dan geldi hediyesi vermişti.
Bu kırıldı.
Arkadaşlar timsah üstünde. Araba timsah üstünde.
Çekemedim ama.
Bakın.
Çekemedim. Ne yazık yine kaçırdık.
Ne? Yumurta, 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 yumurta da son. Yumurtaya çarpacağız arkadaşlar. Yüzde yüz kırılacak. Yüzde yüz. Ben siz inanıyor musunuz? Yorumlara yazın. Yüzde yüz kırılacak yumurtada yazın. Yorumlarda arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Başta söyleyecektim bunu.
Bu kadar kırılacak böyle.
Arkadaşlar kesin araba kırılacak. Yüzde yüz.
Oho, kırıldı yumurta.
Kırılmadı. Arkadaşlar ben size sürpriz yaptım. Bunlar da var. Çite çarpacağız. Çite. Çit. Çit çıkartamıyorum ben. Çıkart. Çık. Neyse. Devri senden bir ricam var. Yardım etmen lazım. Bunu böyle tutacaksın, tamam mı? Bunu böyle sıkı tutacaksın, tamam mı? Araba böyle sürükleyip götürmesin diye. Böyle yandan soldan. Ee, uzak birazcık şu, şöyle şu alandan tut. Şu azıcık yerlerden tut, tamam mı? Araba çünkü çarpabilirsin, senin elini çarpmasın, tamam mı? Üstten tut he. Öyle tut he. Aferin, tam da istediğim pozisyonu getirdim.
Bu bizim son e, şeyimiz olsun, denememiz olsun.
Son denememiz ve videoyu ondan sonra bitireceğiz ve belki bir şeyler söyleyeceğim. Ondan sonra da şey yapacağız.
Tamam.
Oyun... Arkadaşlar one, two, three, go!
Four. <laughs>
Çarpmadı araba arkadaşlar, bakın böyle. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Bitti. Arkadaşlar abone olmayı, abone olmayı yeniden, yeniden unutmayın. Yeniden hatırlatayım. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve başka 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 ne hangi şeyler yapalım mesela ben belki başka ne ne yapabiliriz, belki arabaya çarpabiliriz. Daha arabaya çarpmadık bu, ben sadece tır, şey çarptık çöp kamyonuna.
Çintayım.
Belki arabaya çarpabiliriz. Size yorumlarda yazın.
Çintayım.
Daha nelere çarpabiliriz. Kaleme çarpabiliriz. Dinozor var. B- bütün oyuncaklardan var. İstiyorsanız her şeyden istediğiniz.